Salam dostlar, bugün sizlerle OSM'de ha vaxtı video çəkmirəm və biz sizinlə bəlkə də yəni o qədər də sadece demək olar bir maç izləyəsik ya da iki dostlar. Yəni videoya like atıp abone olmağı yaddan çıxartmayın. Ne oluyor? <laughs> Əlim dəydi, çıxdım dostlar, bağışlayın. Mən təkrar o maçı çəkim. Və dostlar başladıq. Alanyaspor. Karşımızda hoppala 2 0x. Kontrol edilemedi. Korner, Köhlert. Köhlert ve Köhlert ya ne yapıyorsun be? Direkleri dövüyor. Mükemmelsin. Bado, Bado Ndiaye. Adamsın Bado. Bado bir yapıştır sana ya. Bir yapıştır diyorum ya. İçin kaleci kalesini olsa bizim kalecimiz de kötü değil. Zoet. Sobiech. Penaltı mı lan? Kornermiş. Değilsin. Hayır. Ne olur olmasın. Oo, güzel. Şu an Frans. Kaleci Zoet. Bizim kalecimiz Zoet. Orta açtı. Köhler sadece dokunmak. Köhler atamazsın artık. Nasıl biz olan kapıcı da maşallah kimdi dert diyemem. Hadi ya bir gol lan. Şimdi Salih hocam bizi yapıştırasın Salih. Hop kesin ilk yarı izledik reklamlardan sonra. Lan salam diyeyim. Tekrardan geldik. Yani siz onsuz da beklemediniz mi sadece? Lan 4x değil. <laughs> Felipe gol attı ama göremedik. Ya tehlikeli bir korner. O Badu Ndiaye adamsın. Badu Ndiaye. Felipe gol attı ama göremedik. Çıkardı, harika kurtardı. Tabii mükemmel bir pas. Hamdallah kaleciyle karşı karşıya. Hamdallah yapabilirsin dostum Hamdallah.
Kafayla vuruyor Sobiech. Hadi Sobiech. Hadi senin Enda'nı maça çıxarın. Bu Sobiech'i çıxardın lan. Uf. Lan rakibin adını söylesene. Məsəl üçün dostlar, burada bir pislik tutaq ki, bu Masenko mən nə bilim Felipe'ni keçdi. Mən bilmək istəyirəm. Babakar güzel. Babakar ya. Babakar olmaz. Babakar olmaz. Babakar'ı engelleyin. İnşallah Soyut kurtardı. Kaleci Babakar oyuncusu engelliyor. Bunun geleceği belliydi. Sarı Aksoy. Sarı kart Felipe aptalca davrandı. Ne yaptın lan? Tehlikeli bir korner olabilir. Sobiech kafayla kullanacak. Sobiech adam ne kadar inanılmaz bir kurtarış. Sobiech üzülmüş olmalı. Evet, hiç üzülme. Sadece Hoca'nın topunu inanılmaz bir kurtarış. Salih Hoca üzülmüş olmalı. Alertin de performansından. Enda'nı maçı vermedi diye. Utanın lan. Karagümrük bu akşam nasıl bir performans gösterdi? Taraftar bunu bayıldı. 3 puan donulmuş bir mağlubiyet. Domine bir edilmiş. Uzmanlar çeşmeye bir şey. Her şey ayarlanmamış. Yani dostlar bir şey aldım. Ben korner için kullan. Belki de ona göre de o ucuza bilərik. Bak yine mən elmas versə bu oyunun bug'ını vereceğim. Yani bir dəfə olmuştum, yine vermədi. Felipe'nin golü ilə. Sobiech'in görürsünüz ki dostlar, bu qədər yəni şey kaçırdı ki, yəni maçda 5 veriblər. Diğer oyunçulara güzel veriblər. Dostlar, son olaraq baxırıq Sobiech'in performansına memnun deyiləm. Enda'nı yəni qoymaqdan əvvəl buradan görevlərə girib tez halledək. Burada şey olsun, Felipe adamdır. İyi oynadı maçta. Kullanan Hamdallah Biglia məncə daha yaxşı kullanır. Və dostlar, buradan bəlkə bir transfer və 5.6 deyil də 6.7 milyon, yəni mən bundan sonra 9 milyon bunu ya da bunu alıram. Bas lakas bas kesiz adı. Buradan gelip bir tane bonusumuz var.
Bonusumuzu alaq deyəcəkdim ki, almadıq, ligdə 6-cıyıq. Yəni yaxşı bir puandayıq, çünki bir qol atdıq. Yəni sizə bir son şeyə də göstərim ki, sonuçlardan 1-0 Denizli Konya, 2-0 Kasımpaşa və ən diqqət çəkən isə bir ham maksimum İstanbul Başakşehir'in atdığı və ən qollu maçı isə 2-1'lik MK Ankara Gücü Sivasspor maçı. Dostlar, bu gün bu qədər. Digər videolarda görüşmək üzrə. Sağ olun, salamat qalın. Son sözüm odur ki, kanalıma abunə olun və like atmağı yaddan çıxartmayın. Əgər şeydir, bu videoya 5 like gələrsə, video OSM oyunun davamı gələcək. Çünki OSM çox az çəkirəm. Çünki ən son çəkdiyim videoda bəncə istədiyim like gəlməmişdi.